Sevgili sevgili seyirciler, Dünya Engeller Komisyon Başkanlığı, C H P Beykoz Engeller Komisyon Başkanlığı olarak Dünya Anneler Günü ve Cennet Bahçesi kokan tüm annelerimizin elinden ve gözlerinden öpüyoruz ve Dünya Engeller Haftası'nda tüm engelli kardeşlerimize beraber kutlu olsun ve onlarla beraber kutluyoruz. Türkiye adına çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel, çok güzel işler yapacağız ve tüm engellilerimizi sahipsiz bırakmayacağız ve onlarla beraber tüm halkla beraber onlarla beraber olacağız. Buradan Recep Tayyip'e sesleniyorum ve sen Suriye'ye uğraştığın için Hatay bu çirkin saldırı meydana geldi ve bu Hatay'daki meydana gelen saldırıyı şiddetle kınıyoruz, acil şifalar diliyoruz ve başarı diliyoruz. Engeller Komisyonu olarak tüm halkımızın Anneler Günü ve Engeller Haftası'nı kutluyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunarım.